Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar. Bugün size Mike Tyson'ın imzası haline gelmiş hareketlerden bir tanesini göstereceğim.
From Young.
Aslında böyle birkaç seri çekmeyi düşünüyorum. Bugün sadece bir tanesini anlatacağım. Şu an bir partnerim yok. O yüzden bir partner üzerinde gösteremeyeceğim ama sonraki serilerde aynı hareketleri partner üzerinde de nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi burada Mike Tyson'dan bahsedelim. Belki gençler çok iyi bilmiyordur ama biraz daha otuz yaş ve üzeri çok iyi bilir. Veya boksla ilgileniyorsanız illaki duymuşsunuzdur. Mike Tyson muhteşem bir boksördü arkadaşlar. Ve e, gerçekten hani boks için yaratılmış bir fiziğe sahip. Çok iyi eğitim almış. on dokuz yaşında kendisi dünya ağır siklet boks şampiyonu oldu. Açıkçası benim de en sevdiğim e, boksörlerden bir tanesi. Hatta en sevdiğim diyebilirim. Şimdi özellikleri şu, e, az önceki saydıklarıma ilaveten söylüyorum. Her iki gardda da dövüşebiliyor. Natürel dövüş pozisyonunu kullanıyor. Bunu daha önce anlatmıştım. Kartlara koyarım, bakarsınız. Ee, ve hem sağ tarafla hem sol tarafla, yani bize göre hem düz gard hem ters gard dövüşebiliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Bundan zaten her zaman bahsediyorum size. Amatör de olsanız, profesyonel de olsanız bence iki tarafı da çalışmanız lazım. İki tarafla dövüşebiliyor, çok iyi switchler yapabiliyor, çok hızlı kaçışlar yapabiliyor vesaire. Yani müthiş yetenekleri var. Kendini de diğer boksörlerden ayıran böyle imzası haline gelmiş hareketler var. Aslında şunu da söylemek istiyorum. Burada yapacağımız şey çok zor değil, basit. Çalışırsanız yapabilirsiniz. Ama içinde neler var? Ters gardta dövüşebilmek var. Footwork var. Yani ayak hareketlerini, bu switchleri çok iyi yapabilmeniz gerekiyor. Bu var. Çok iyi açı oluşturma var ve rakibin açısını kesme var. Torbanın üzerinde nasıl çalışacaksınız? Hatta gölge boks şeklinde nasıl çalışabileceksiniz? Ee, onları da göstereceğim. Partneriniz olduğu zaman partnerle de çalışırsınız. Ee, daha sonra da sparring yaptığınız zaman uygulamaya çalışırsınız. Şu anda malum koronavirüs olayları devam ediyor. Salonlar kapalı. Ben de kapalıyım. Ben kedileri beslemeye geldim. Burada kedileri besliyorum parkta.
Onlara yemek vermeye geldim. Arada size de bu videoyu yapayım istedim. Şimdi hemen başlayalım olaya. Bir, önce rakibin pozisyonunu size anlatayım. Omuz omuza geldiğimiz bir pozisyon düşünün. Yani bu, bununla ilgili bir sürü senaryo uydurabilirsiniz. İşte rakip bu tarafa doğru kaçabilir veya bir cross atabilir size. Arkasından ne gelecek? Bir tane hook gelecek. Normalde rakibin bu tarafı benim e, vücuduna hook girmem için müsait. Ama bu taraftan cross geldi, bu taraftan da hook gelebilir. Yani hala onun hook vurabileceği bir açıdayım. Normalde buraya vurabiliriz. Tamam, bu okey, bununla sorun yok. Mike Tyson burada ne yapıyor? Bunu vurmak yerine omuz omuzayken buradan hemen bir switch hareketiyle ters garda geçiyor ve buradan yıkıcı hook veya uppercut'ını vuruyor ve rakibi gerçekten mahvedecek bir açı yaratıyor. Rakip yine bu tarafta kaldı. Hook vursa bile bana vurabileceği bir açıda değil. Eğer burada dursaydım hook buradan bana gelebilirdi. Ama bu şekilde açıyı değiştirdiğim için artık bana vurabileceği bir pozisyon kalmadı. Bununla ilgili Mike'ın videolarından bulabilirsem buraya ekleyeceğim. Şimdi bunun daha iyi anlaşılabilmesi için kum torbası ve speedball üzerinde göstereceğim. Ama buradasınız, yani gölge boks formunda göstereyim. Bir kere omzunu bu tarafa doğru ver. Yani şu şekilde dönmen lazım. Döndün. Buradan hemen seri bir harekette bu tarafa doğru döndüm. Şu anda ters garddayım. Sol tarafa geçtim ve bu şekilde vuruyorum. Tamam. Şimdi bunu kum torbası ve speedball üzerinde de görelim. Buradayız. Omuz omuza geldik. Böyle bir senaryo düşünün. Buradan direkt vücuda, karaciğere hook girebilirim. Onun yerine ne yapıyorum? Switch yapıyorum. Bu tarafa doğru döndüm. Buradan kroşeyi vuruyorum. Hook, kroşe ya da kırk beş derecelik hook'la uppercut arası vuruşu da yapabilirim. Ama süper bir açı yarattım. Rakibin açısını kestim. Ama kendime de vurmak için harika bir açı yarattım. Hangi, neyi kestik rakibin burada? Eğer bu bana cross vursaydı bu taraftan, arkasından buradan hook gelebilirdi. Ve ben burada durduğum sürece o hook'u yeme şansım var. Ama bu şekilde açıyı değiştirdiğimde çok rahat bir şekilde buradan vurabiliyorum ve tabii ki çok etkili vuruyorum. Ama onun hook vurabileceği, yani kroşe vurabileceği açıyı kesmiş oluyorum. Burada footwork ve ters gardda dövüşebilmek önemli. Switch hareketini şu şekilde yapıyorum. Bakın hemen döndüm. Bu ayağım geride kaldı. Buradan vuruşu yapıyorum. Omuz omuza geldim. Normalde karaciğere vurabilirdim değil mi? Geldim, onun yerine switch yaptım. Buradan yıkıcı darbemi vurdum. Buradayım. Omuz omuza geldim.
Bam. Evet, buradayız. Böyle değişik açılardan görürsek daha iyi anlaşılır. Kaçtım, omuz omuza geldim. Buradan karaciğere girebilirdim ama hala buradan bir hook gelme şansı var. Bu açıyı kesmem lazım. Switch yaptım. Sol bacağım geride. Buradan vuruşu yaptım.
Omuz omuza geldim. Switch ve vuruşu yaptım. Gardımı bu tarafa doğru değiştirmiş oldum.
Omuz omuza geldik. Burada birçok senaryo olabilirdi. Tekrar hatırlatalım. Cross vurdu. Sağ tarafı sağa direkt vurdu. Kroşe vuracak. Yani bu burada kalırsam bu kroşeyi yeme şansım var. Bunu vurduğu zaman bu tarafa doğru kaçıyorum ve omuz omuza geliyorum. Yani şu pozisyondayız. Hemen karaciğere girebilirim. Ama onun yerine açıyı kesiyorum ve buradan vuruşu yapıyorum. Bir daha omuz omuza geldik. Bam. Ha, bununla ilgili egzersiz olarak nasıl yapabilirsiniz? Mike Tyson silecek hareketini ve alttan geçme hareketini çok fazla kullanıyor. Buradasın. Bu şekilde çalışabilirsin. Buraya geldiğinde hemen bu tarafa doğru dönüp tak vuruşu yapıyorsun. Veya buradasın. Alttan geçtin. Tekrar buraya geldin ve aynı tekniği uygulayabilirsin. Silecek. Tamam. Buraya geldin, hop. Bam.
İstersen beraber antrenman yapabiliriz. Nasıl olacak? Konuyla ilgili videolar akarken kısaca izah edeyim. En basit anlatımıyla kickboxfit nokta com adresinden üye olup dilediğin antrenmanı açıp benimle birlikte çalışabilirsin. Bir yandan dövüş tekniğini geliştirirken bir yandan da forma girebilirsin. Eğer ekipmanın yoksa gölge boksu ve vücut ağırlığı sistemini ya da bir şeylere vurup stres atmak hoşuna gidiyorsa kum torbası eğitim ve antrenman sistemini tercih edebilirsin. Daha hızlı sonuç almak istersen her ikisini mix yapabiliriz. Eğer konuyla ilgili hiçbir tecrüben yoksa bunu dert etme. Çünkü tüm teknikleri sıfırdan herkesin anlayabileceği bir şekilde anlattım. Ve her seviyeye uygun aylık programlar hazır. Yani tüm detayları senin için düşündüm. Detaylı bilgi için kickboxfit nokta com adresini ziyaret edebilirsin. Eğer birebir özel ders almak istersen bununla ilgili başvurular için de barbaros özeller nokta com adresini kullanabilirsin. Ücretsiz videolarım için Instagram ve YouTube hesaplarımı takip edebilirsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere.